Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan önemli açıklamalar yaptı. Koronavirüs aşısının ikinci dozunu yaptırıp bağışıklık kazanan 1 milyon 300 bin kişiden 852'si Covid-19 tanısı konuldu açıklanıldı. Önemli açıklamalar yaptı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki ülkemizde vatandaşlar koronavirüs aşısı oluyor. Peki bu koronavirüs aşısı olanlar tekrar koronavirüse yakalanıyor mu? Hem de iki doz olan kişi bakalım koronavirüse yakalanmış mı? Mustafa Necmi İlhan şöyle bir açıklama yaptı. 1 milyon 300 bin kişiden 852'sine Covid-19 tanısı konuldu. Yani 852 kişi koronavirüse yakalandı aşı olduktan sonra. Tanı konulan 852 kişiden 53'ünün hastanede yattığı söyleyen İlhan, 5 kişinin ise yoğun bakımda tedavi gördüğünü belirtti. İlhan, yoğun bakımda yatan kişilerde entübe olan ya da hayatını kaybeden yok. Yok demek ki aşı gerçekten çok etkili oluyor. Zaten aşıda amaç insanların ağır hastalıklar geçirmesini engellemek dedi Mustafa Necmi İlhan. Yakın zamanda aşıda ikinci gruba geçilecek dedi. Bu 2 aylık zaman diliminde 10 milyon 400 binden fazla aşı yaptıklarını belirtti ve 700-800 bin kadar sağlık çalışanımıza ikinci dozda aşılama yapıldığını öngörürsek bu 1 milyon 800 bin kadar 65 yaş üzeri büyüğümüzü aşıladığımız anlamına geliyor dedi Mustafa Necmi İlhan. Ve bu şekilde bir önemli açıklama yaptı. Biz de sizleri son dakika gelişmelerden haberdar edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.